Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bedava koleksiyon seviyesi nasıl yükseltilir, seviye nasıl arttırılır bundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz ve yayınlardan da bildirim alabilirsiniz. Güncel olarak PUBG Mobile içerik üretiyorum. Günde en az bir uzun video, birkaç shorts ve TikTok gönderileri paylaşıyorum. Videolarımın ve içeriklerimin duyurularını resmi sosyal medya hesaplarım üzerinden yapıyorum. Aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri açarak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Haberdar olmasa arkadaş size videoyu göndermeyi unutmayın. Abone olmayan kullanıcıların yanı sıra abone olup etkileşimde olmayan kullanıcılar da var. Sizden ricam eğer aboneyseniz en az bir etkileşim bırakmanız, destekleriniz çok önemli. Bu benim yedek hesabım. Yedek hesabımda koleksiyon seviyesini sizlere göstereyim. 27 olarak gözüküyor. Bu benim yedek hesabım. Kolay kolay UC yatırmadım. Seviyeye bakalım. Bakın burada yazıyor. 0 nihai 4 destansı 50 epik öğe 128 efsanevi falan filan işte. Epik mora denmiyor muydu? Dur bir dakika. Şu epikle efsanevi her zaman karıştırıyorum. Bir bakalım. Doğru. Efsanevi pembe, epik mor. Pardon, karıştırmışız. Kurdun Lütfu etkinliğinden bedava set alabiliyorsunuz başlığıyla birlikte. Bunu detaylı bir şekilde paylaşmıştım. Kanala göz atabilirsiniz. Bu efsanevi öğe. İki parça bedava buradan kıyafet alıyorsunuz. Efsaneviler yani pembeler 6, epikler ise 3 puan veriyor. Şimdi başlıklara geldiğimizde ise efsanevi yani pembeler 5 puan, morlar epikler ise 2 puan veriyor. Yani totalde 11 koleksiyon puanı kazanmanız mümkün. Tekken mücadelesi süreli set var. Süreli eşyalar koleksiyon seviyenizi etki etmemektedir. Onun için süreli eşya almayı tercih etmeyin. Aldığınız süreli eşyaları da parçalayarak BP elde edebilirsiniz. BP ile de abonelik dükkanından kalıcı eşyalar alabilirsiniz. Bundan da bahsedeceğim sizlere. Öncelikle etkinliklerden neler alabiliriz? Bunlara gösteriyoruz. 3 farklı sezon sistemi var. Klasik sezon, gündelik sezon ve zirve savaşı. Klasik sezona geçiyoruz. Her sezon sezon jetonu elde ediyoruz bildiğiniz üzere. Kademe ödülleri de var aynı zamanda. Öncelikle kademe ödüllerinden eşyalar toplayarak koleksiyon seviyenizi arttırabilirsiniz. Örneğin as kademesinde maske alarak, as ustasında saç alarak, altında set alarak gibi bu şekilde puanlarınızı yükseltebilirsiniz. Gündelik sezonda öyle kıyafet sistemi yok. Puan alıyorsunuz. Şimdi geldik etkinlik dükkanına. Sezon jetonlarıyla buradan bedava kalıcı set, başlık, maske, silah alabilirsiniz. Bu mor eşyalar da koleksiyon seviyesine dahil. Buradan bu eşyaları alarak koleksiyon seviyenizi yükseltebilirsiniz. Gündelik sezon var. Gündelik sezondaki eşyalar yani koleksiyona etki etmiyor. Mesela bu eve etki ediyor. Ev puanını arttırıyor sizin. Bunun hakkında zaten video çekeceğim.
Mythic'ten haftanın ilkini deneyerek de eşya çıkartmaya çalışabilirsiniz. 6 dedi. Kesin bir eşya attı. Bakın seti aldık. Çok büyük bir şans şu an. Videodaydık. Ve bir anda bakın 6 puan arttı. Mükemmel. Ödül etkinliği var. 600 UC'ye. Buradan destansı eşyalar alabilirsiniz. Free Spot etkinliği nedir? UC iadesi var mı? Bu hakkında detaylı video paylaştım. Kanala gösterebilirsiniz. Savaşçı Kedi'nin serüveni var. Buradan da bedava kalıcı eşyalar almak mümkün. Günün ilkini deniyorsunuz. Burada aşama ödülleri yer alıyor. Örneğin set, başlık, işte taç gibi şeyler var. Aşama aşama buradan ödülleri toplayabilirsiniz. Deneyelim. Bakın daha 2 ilerledi diyor. İlerliyor bu şekilde. 1000'de seti, 430'da kedinin başlığını alıyorsunuz. Geldik cycle ödüllerine. Cycle ödüllerinden de destansı başlık ve set almak mümkün. Setin yanı sıra da kaykay da kazanıyorsunuz. Kaykay mor yani efsanevi. Set ve başlık ise destansı. Cycle ödülleri nedir? Eksik cycle sezon ödülleri nasıl toplanır? Bundan da bahsettim. Kanala gösterebilirsiniz. Eksik cycle madalyalarını tamamladığım videolar var. Ödülleri al dedik. Bakın burada kırmızı kristal dükkanı var. Kristal rengi bölgeden bölgeye sunucudan sunucuya değişiklik gösteriyor. Türkiye bölgesinde kırmızı. Buradan da eşyalar alabilirsiniz. Kalıcı almanız gerekiyor eşyaları. Kalıcı almazsanız, süreli alırsanız koleksiyon seviyesini etki etmemektedir. Örneğin bakın burada basıyorum. 3 farklı seçenek çıkıyor. 7 gün, 30 gün kalıcı. 7 gün 392, 30 gün 1680, kalıcı 3360. Eğer siz 7 günlük ya da 30 günlük alırsanız koleksiyon seviyenize etki etmeyecek. Kalıcı alırsanız etki ediyor. Buradan silah, başlık, çanta deseni, set, şapka birçok eşyaya alarak koleksiyon seviyenizi yükseltebilirsiniz. Bakın burada birçok eşya var. Elinizden geldiğince efsanevi eşyalar alın. Yani pembe eşyalar alın. Abonelik heyecanı etkinliği var. Aboneliğe özel dükkan var. Eğer Prime ya da Prime Plus abonesiyseniz buradan BP ile kalıcı eşya alabilirsiniz. Örneğin bu set. Basıyoruz. 7 günlük 20, 30 günlük 80, kalıcı 158.000 BP. Turuncu olan Prime Plus, mavi olan ise Prime. Yani kısacası süreli eşya aldığınızda koleksiyon seviyesine dahil değil, kalıcı almanız gerekiyor. Gümüşle, BP ile, AG ile, kristalle kalıcı eşyalar alabilirsiniz. Şimdi Buradan şöyle tek tek geçelim. Giysiler diyelim. Buraya geçelim. Varsayılan AG diyelim. Bakın buradan AG ile eşyalar alabilirsiniz. Örneğin tekrar AG diyoruz. Bakın bu şekilde setler almak mümkün. Kızıl silahşör seti. Örneğin burada mesela başka ne var? Korkusu Matador var. Yani buradan kalıcı eşyalar alabilirsiniz. Kalıcı eşyalar koleksiyon seviyenizi yükseltir. Aynı zamanda koleksiyon seviyesi kasabileceğiniz bir diğer etkinlik ise Royal Pass. Bir ödüllerinde birçok ödüller barındırıyor. Bu ödüller sayesinde koleksiyon seviyenizi yükseltebilirsiniz. 3 farklı sistem var. 360, 720, 1920. 360 1 ila 50'yi açıyor. Sonrasında UC iadesini alıp tekrardan 50 ile 100'ü açıyorsunuz. Ve totalde 100 seviyeye ulaşıp muhteşem ödülleri alıyorsunuz. Yani kısacası UC'siz de koleksiyon seviyesi yükseltmek mümkün. Gelin bir de ana hesabın koleksiyon seviyesine bakalım. Şimdi geldik ana hesaba. Öncelikle popülerlik savaşına bir göz atmak istiyorum. Bakalım ne olmuş. Kazanmışım ve 30 puan elde etmişim. Popülerlik savaşına destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hemen ödüllere bir göz atalım. PK 5'e kadar gelmişim ve helikopteri aldım. Çok teşekkür ediyorum. Bir 30 puan daha elde ettiğimde PK 6'ya geçiyorum. Aslında hedefim benim partner pozunu almaktı. Ancak nasip değilmiş. Zaten bu son savaş. Yetişme şansım da yok. Ödüllerimizi toplayalım. Bu neymiş? Avatar. Bu da çerçeve. Bu ne? Dinamik oyuncu kartı ve popülerlik. Savaş geçmişine bakalım. Bakın puanlar bu şekilde. Genelde hep 20 küsür ve 30 puan elde ettim. Popülerlik savaşına destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Benim ana hesabımdaki koleksiyoncu seviyesi 68. Neredeyse 69 olacağım. Şimdi hemen hazine kısmına bir bakalım. Tüm giysiler. Bakın burada benim bütün eşyalarım yer alıyor. Buradan gösterebilirsiniz neyin var olup neyin var olmadığını. Bayağı güzel. Ana hesaba geldiğimizde bir nihai başlık, 124 destansı, 843 efsanevi ve 907 epik öğe yer alıyor. 16 puan aldığımda 69. seviyeye yükseleceğim. Burada da sezon kısmı var. Bu sezon özelde ayrıyeten video çekeceğim. Koleksiyon seviyesini bedava bir şekilde de yükseltebilirsiniz. Haberde olmazsa arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak ve park destek olsanız sevinirim. Şimdi Metro kısmına geçiş yapalım. Metro Royale'e geçiyoruz. Metro Royale onur ödülleri var. Onur ödüllerinden de eşya kazanabiliyorsunuz. Örneğin maske, set ya da tişört ya da pantolon. Yani ya tek parça bir set kazanıyorsunuz ya da ayrı ayrı eşyalar kazanıyorsunuz. Bu kısımdan da bedava kıyafetler elde ederek de koleksiyon seviyenize ilerleme sağlayabilirsiniz. Biriktirdiğiniz jetonlarla da buradan kalıcı eşyalar elde edebilirsiniz. Bu kullanmadığınız jetonlar, yoldaş jetonları, spin jetonları bir sonraki etkinliğe devroluyor.
Bedava bir şekilde koleksiyon seviyesini de yükseltmek mümkün. Haberdar olması arkadaş size video göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak benim park destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.